Тази ли е новата ти, за която чух?
Evet arkadaşlar, Cumartesi gecesi TRT Haber kanalında Sosyal Medya isimli bir programa katılacağım. Eğer TRT yetkilileri benimle kafa yapmıyorlarsa tabii. Program isminden de anlaşılacağı gibi sosyal medya ile alakalı. İnternetten, televizyondan, basın, yayın gibi alanlardan çeşitli insanlar programa katılıp muhabbete ortak oluyorlar.
İnsanları birleştirdi. Doğan sosyal medyayı ekrana taşıyoruz. Sosyal medya sadece sohbet, muhabbet ortamı da değil. İlişkilerimizin bittiğini SMS ile öğrendiğimiz günler geride kaldı. Artık
Bu tarz canlı yayınlarda en önemli şey ne anlatacağınız mevzu, ne konuya olan ilginiz, ne de sorulara vereceğiniz cevaplar. En önemli şey aha da bu. Kupa. Bir canlı yayın yoktur ki konuklar orada kupadan bir şeyler içmesinler.
Yoksa Peder Bey'in bir dikili ağacı dahi olmamasına
Yani bunu göğüslemek diye bir durum yok. Sonuçta.
Şimdi bana soracaklar. Evet Atakan Bey, Facebook mecrası ile ilgili düşünceleriniz nelerdir? Bir saniye. <laughs> Facebook kasıyor. MSN'e geçelim. Sanırsın bu meşhurlar kupadan bir şey içmeden konuşamıyor. Kimse elinden düşürmüyor bunu. Sanki UEFA kupası. Programın sunucusu Serdar Kuzuloğlu ile bizim daha önce bir sohbetimiz oldu. Serdar abinin sorduğu sorular ve benim cevaplarım.
şeyi soracağım öncelikle, bu çıplaklık
Abi ne yaptın ya? Çalışmadığım yerden sordun. Başka bir soru alabilir miyim? Bunu boş geçmek istiyorum.
mesela sen nasıl görüyorsun?
Ben nasıl görüyorum? Çok net gördüğümü söyleyemem. Miyopum ben. Gözlük lens falan kullanıyorum. Yani şimdi karşıdaki, öndeki arabanın plakasını sorsan söyleyemem. Çok net değil yani. Net göremiyorum.
Black Odyssey Down mı?
İngilizce sorular da mı gelecek? Lisedeyken benim İngilizce dersine beden hocası giriyordu. O yüzden İngilizcem pek iyi değil ama gene de elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışayım da. Soru neydi? Bir de alabilir miyim?
Black Odyssey Down mı?
Black Odyssey Down mu? Down. Black Odyssey Down bence. I am from Giresun. I am 28 years old. Serdar abi, genel olarak sosyal medya TV ile ilgili olan düşüncelerimi soracak olursan sosyal medya TV ve ben ayrılmaz bir dörtlüyüz. Hiç problemimiz yok. İyi anlaşıyoruz yani. Okeyiz. Problem yok.
Ve sosyal medyanın içinde bocaladığımız gündeme bakmaya çalıştığımız programımızda yeni bir bölümde konuklarıyla sizlerle beraber.
Тази ли е новата ти, за която чух?